Newyork çorbası. Newyork çorbası. 1 çay bardağı makarna. 1 çay bardağı nohut. 1 dilim balkabak. 1 domates. 1 patates. 1 havuç. 1 kereviz. 2 diş sarımsak. 1 soğan. 1 elma. 1 kase krema. Hazırlanışı. Bütün sebzeleri küp doğrayın. Tencereye biraz sıvı yağ alıp kereviz ve elma hariç tüm sebzeleri koyun. Sotelendikten sonra makarna ve haşlanmış nohutu ekleyin. En son elma ve kereviz, ardından da suyu ekleyin. En son kremasını ekleyip kaynamaya bırakın. Biraz et veya tavuk suyu da ekleyebilirsiniz. Lokum gibi sadece kereviz aroması olan son derece besleyici bir çorba.